Öncelikle herkese merhabalar. Ben yapay zeka ve radyomiks alanında karotid zedelenebilir plakların değerlendirilmesi üzerine yeni bir yaklaşımdan sizlere bahsetmek istiyorum. İncelediğim makale aslında Radiomics and Artificial Intelligence General Notion and Application in the Carotid Vulnerable Plaque şeklinde ve European Journal of Radiology dergisinde en prestijli radyoloji dergilerinden birisi de 3 Mayıs 2024 tarihinde kabul olan çok yeni bir çalışma. Çok yeni, çok güzel bir çalışma diyebilirim. Şimdi öncelikle bir giriş yapmam gerekiyorsa sıkıcı olmak pahasına çalışmayı anlayabilmemiz için çok az tıbbi terimlere gireceğim ama ilerleyen kısımda aslında daha da çalışma heyecanlı olacak. Burada çalışmanın odaklandığı nokta karotid arter hastalığı. Aslında bu şah damarların daralması hastalığı diyebileceğimiz bir hastalık. Bu resimde görmüş olduğunuz sarı ile atfedilen kısımlar plak deniyor. Bunlar damarlarımızın daralmasına sebebiyet veriyor. Bu da aslında kan akışını engelleyen ve bizlerin sağlık problemlerine sebep olabilecek durumlar yaşamasına maalesef etki eden plak yapıları, bu sarı yapılar. Radyomiks alanına baktığımız zaman aslında hastalıkların tanı ve tedavisini yeni teknolojilerin kullanması olarak adlandırabiliriz. Sağlık hizmetlerinin kalitesini ve etkinliğini arttırmak için büyük bir potansiyele sahip ve şu an aslında yeni yeni üzerinde akademik uygulamaların yapıldığı, kısmen de aslında klinik uygulamalarında yapılmaya çalışıldığı bir fırsatların yoğun şekilde olduğu çalışma alanı diyebiliriz. Bunun dışında aslında baktığımızda bu karotid zedelenebilir plaklar maalesef inme ve diğer kardiyovasküler olayların en önemli sebeplerinden birisi. Kardiyovasküler dediğimiz olay da aslında kalp ve damar sağlığı diyerek kısaca hatırlayabileceğimiz bir alan. İşte bu çalışmada ve birazdan sizlere aktarmaya çalışacağım. Karotid zedelenebilir plakların değerlendirilmesi, nelerin kullanıldığı, bu teknolojinin bizlere sağlamış olduğu avantajlar ve aslında şu an halihazırda mevcut sınırlamalara değinmek, gelecek potansiyellere aktarmak ve aslında klinik noktalarda nasıl pratiğe geçirilebileceğini aktarmaya çalışacağım. Karotid aterosklerozun önemi şu aslında, bu resimde görmüş olduğunuz beynimize, vücudumuzdan, kalbimizden giden ana damarları gösteren bir görsel. Bu ana damarlar üzerinden beynimize kan gidiyor ve herhangi bir bu damarlarda plak sıkışması ya da damarlardan beynimize kan gitmeme durumunda maalesef bizlere inme iniyor. İnme sağlık problemiyle karşılaşıyoruz ve bu damarlara kolesterol, yağ ve diğer maddeler maalesef birikerek plaklar oluşturabiliyor. İnmeye yol açtığından bahsetmiştik. Bu aslında beyin hasarlarına, kalıcı sakatlığa ve maalesef ölüm ile sonuçlanıyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ise inme dünya çapında ölüm ve sakatlık nedenlerinin başında gelen hastalıklardan birisi ve ikinci sırada maalesef yer alıyor. Bu plaklar sadece damarlarda daralma yapmak dışında damarlarımızı zedeleyebiliyor. Bu da aslında önemli bir maalesef sağlık sorunu riski bizler için. Bu daralma dışında yapmış olduğu zarar verme faaliyeti sebebiyle aniden yırtılmalar ya da yırtılmalar sonucu kan pıhtılaşmaları damarlarımızda ve beynimizde olabiliyor. Bunlar da beyin damarlarını tıkıyor ve maalesef ciddi inme hastalıklarına sebebiyet verebiliyor. Şimdi bunun tedavisine bakacak olursak aslında bu hastalığı değerlendirirken geleneksel yöntemler plakların sadece boyutuna ve damarların daralma derecesine odaklanıyorlar.
geleneksel yöntemler. Ama yapay zeka ve radyomik faaliyetiyle aslında biz plakların daha derinlemesine ve kapsamlı bir analizine elde etme şansı buluyoruz. Sadece daralma derecesi değil, plakların yapısı ve aslında hangi plakların hangi damarlarda zedelenebilme riskini de değerlendirebilme şansını elde etmiş oluyoruz. Hatta çalışmanın ilerleyen kısımlarında çok fazla detay girmeden aktaracak olursam sizlere hangi damarda, o damarın hangi bölgesinde zedelenebilme riskini kadar hesaplanabilmiş bu yapılan çalışmada gerçekten ilginç bir çalışma. Radyomiks dedik, aslında bu makalemizde çok yeni ve tıbbi görüntülemede yeni bir yaklaşım olduğunu söyleyebiliriz. Radyomiks özünde tıbbi görüntüler var. İşte MR, ultrason, tomografi, bunlara kısaca değineceğim. Tıbbi görüntüleme verilerinde aslında bizlerin nicel özellikler çıkarmasına ve yeni yeni özelliklerle daha farklı analizler yapabilmemizi sağlayan geleneksel yöntemlere göre yeni bir yaklaşım. Peki bu kantitatif görüntüleme özelliklerini, nesnel görüntüleme özelliklerini nasıl çıkartabiliyoruz? Bu resimde olduğu gibi mesela nesnel analizler dediğimiz şeylere erişebiliyoruz birçok tıbbi görüntüleme aracında. Bu görüntülere bakacak olursak morfolojisini, yani şekline, doku yapısına, yoğunluk dağılımına ve geometrik özelliklerine aslında yeni bu yaklaşım tarzı ile sadece geleneksel yöntemdeki gibi boyut dışında bakabilmiş oluyoruz. Bize hastalıkların ilerleyişi hakkında daha fazla bilgi vererek tedavi planlaması anlamında da yardımcı olabiliyor. Klinik karar verme süreçlerinde de tabii ki hekimlere bir yeni bakış açısı ve yardımcı olma noktasında fayda sağlayabiliyor. Şimdi peki biz bu karotid plakların değerlendirilmesinde yapay zeka uygulamalarını nasıl kullanabiliyoruz? Nerelerden beslenebiliyoruz? Ultrason görüntüleriyle beslenebiliyoruz aslında. Ultrason görüntüleri de plakların özelliklerini otomatik olarak çıkartabileceğimiz bizlere veriler sunabiliyor ve buradan aslında plakların zedelenebilirlik riskini doğru şekilde analiz edebiliyoruz. Bu gerçekten tıpta yeni bir yaklaşım. Plakların zedelenebilirliğini öngörmek. Bu ultrason çalışmaları üzerinde yapılmış bir yapay zeka modelinin makalemizde atfedilmişti. Burada 108 hasta üzerinde yapılan çalışmada eğitim verisi üzerinde 0.97, test verisi üzerinde ise 0.91'lik eğri altında kalan alan dediğimiz area under the curve değerine erişmişler. Tabii ki de bu durum manuel değerlendirmelerden çok daha hızlı ve objektif şekilde sonuç vermiş. Bunun dışında bilgisayar tomografi ile de bizler verili şekilde beslenebiliyoruz. Tomografi aslında bize daha yüksek çözünürlükte ve detaylı görüntüleme kabiliyeti sunuyor. Bu da doğal olarak daha fazla analiz etme ve zedelenebilirlik riskini belirleme noktasında bizlere fayda sağlayabiliyor. Burada ultrasondan farklı olarak karotid plaklarının iç yapısını daha iyi kavrayabiliyoruz bu çıkan görüntülerle. Bundan mütevellit bu alanda tomografi verileri üzerinde yapılan farklı bir çalışmada ise plakların iç yapısındaki heterojenlikleri hesaba katarak zedelenebilirlik riskini belirlemek için bir yapay zeka modeli çalıştırılmış. Burada aslında toplamda 46 hastadan gelen verilerin başarı eğitim setinde 0.74, Test setinde 0.81'lik bir AUC değerine ulaştı. Bunun dışında bir de aslında MR dediğimiz görüntüleme teknolojisi var. Bu da aslında yumuşak doku konstratları üzerinde daha iyi çalışıyor. Yumuşak dokulara daha iyi çalışıyor. Bizlerin bu plakların iç yapısını ve bileşimlerini daha detaylı bir şekilde değerlendirebilmemize ve bundan mütevellit zedelenebilirlik oranlarını, risklerini de farklı bir bakış açısıyla test edebilmemizi sağlıyor. Burada yapılan çalışmada dediğim gibi iç yapı ve yumuşak doku özelindeki, yumuşak dokuya yakın taraftaki iç yapıların detaylı analizinde bizlere fayda sağlıyor. Bunlar doğal olarak klinik karar verme süreçlerini iyileştirip hasta bakımını optimize ediyor. Yine burada da 162 hasta üzerinde yapılan çalışmada gayet iyi eğitim ve test veri setlerinde gayet iyi sonuçlar alınmış. Tüm bu görüntüleme, tıbbi görüntüleme teknolojileri sayesinde farklı farklı plak alanlarında, farklı farklı plak alanlarının özelliklerini çıkarak daha kapsamlı ve doğru bir şekilde aslında analizler yapabiliyor ve inme riskini daha doğru bir şekilde, daha etraflıca, geleneksel yöntemlerden farklı olarak birçok daha ek öznitelik sağlayarak bulabilmiş oluyoruz. Çalışma çok yeni demiştik. Mevcut zorluklar muhakkak var. Aslında yapay zekanın genel problemi dediğimiz ve bu yönde Explainable AI alanının yükselişe geçtiği yorumlanabilirlik ve açıklanabilirlik sorunları da mevcut. Aslında yorumlanabilirlikten kastımız girdi ve çıktılar arasındaki ilişkiyi ifade ederken açıklanabilirlik neden böyle bir output çıktığını anlamak. Bu anlamda maalesef derin öğrenme gibi birçok model kara kutu diye tanımladığımız ve aslında içerideki derin katmanların ne yaptığından çok fazla bilgimizin olmadığı durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu anlamda sağlık profesyonellerinin ve aslında hastaların daha açıklanabilir ve yorumlanabilir modellerin çıktılarına güvenmeleri su götürmez bir gerçek. Bu yüzden daha şeffaf ve anlaşılabilir modeller ve Explainable AI tarafında daha ağırlık basılabilir. Düzenleyici ve etik sorunlar, bildiğiniz gibi 6698 sayılı KVKK Kanunu ve GDPR sağlık verilerine ayrı bir önem atfedip sağlık verilerine özel nitelikli sağlık verisi olarak atfediyor ve hapis cezası veriyor. Diğer cezalara para cezası olmasına rağmen. Bu anlamda aslında bu yapılan çalışma gerçekten çok yeni ve bunun maalesef şu an herhangi bir düzenlemesi yok. Özellikle klinik uygulamalar ve doğrulamalarda sertifikasyon ve hekimlerin yönergelerinin daha da geliştirilmesi ve netleşmesi gerekiyor. Yeniden üretilebilirlik noktasında da güvenilir, tekrarlanabilir ve açıklayabileceğimiz koşulların sağlanması ve birçok hastada aynı verimde sonuçlar alabilmemizi sağlayacak modellerin de geliştirilmesi gerekiyor. Artık sona yaklaşacak olursam modelin doğrulaması gerçekten ayrı bir nüans. Bunlar çok niş konular. Bu niş konuların nasıl model değerlendirilmesi gerektiği geliştirilebilecek bir konu aslında. Bunun dışında test verilerinin daha fazla çeşitlenmesi ve aslında işlemlerin tam bir standartize şekilde sağlanması her sağlık alanında, her hastanede önemli bir nüans. Gelecek gerçekten umut vaat ediyor. Yapılan çalışmaların en başta akademik taraftan çıkıp daha fazla pratik ve klinik tarafa dönüştürülmesi gelecek perspektifinde önemli. Bunun dışında dediğimiz gibi çalıştığımız alan çok niş. O yüzden daha Sofistike, spesifik algoritmalarda geliştirilirse probleme özel daha iyi sonuçlar alınabileceği muhakkak ortada. Bunun dışında dediğimiz gibi klinik uygulamalara entegrasyon, bu konuda hekimlerin bilinçlendirilmesi gibi faaliyetlerin yapılması da gelecek anlamında aksiyon olması gereken durumlar. Etik ve düzenleyici çevrelerden bahsettik. Gerçekten bu alanda bir şeyler yapılmak isteniyor ama kimse maalesef doğal olarak hastalık hasta verilerini paylaşmakta bu kadar istekli değil. Bunların anonimleştirilmesi ve tamamen kimliksiz hale getirilmesi noktasında da yorumlanabilir, açıklanabilir ve geliştirilebilir süreçler mevcut. Yazılım oluştururken faydalanmaya çalıştığım kaynakçalar bu şekilde. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.